Merhaba arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Bunu akşam yapıyorum. Bir sabah kahve içtim, bir de akşam kahve içtim. Videomu anlatmaya geçmeden önce yorumlarınızı ve abone olmanızı bekliyorum. Bir fincan Türk kahvesi yapacağım. Şimdi güzel bir çekilmiş bir Türk kahvesi, bir tatlı kaşığı, bir fincan su, oda sıcaklığında olacak. Bir tane kesme şeker. Ben az şekerli seviyorum. Eğer orta şekerli istiyorsanız varsa 1,5 kesme şeker, yoksa 1,5 çay kaşığı. Tatlı istiyorsanız 2 çay kaşığı. Ama benimki az tatlı olduğu için bir tane küp şeker yetiyor. Bunu iyice karıştırıyoruz. Suyunun önce konması ya da kahvenin önce konması fark etmiyor. Sonuçta karıştırıyoruz. Suya koymadan önce iyice karıştıralım ki ateşte fazla karışmayacak. Bu gördüğünüzde reyhan şerbeti yaptım. Kısık ateşte 1,5-2 dakikada pişmesi yeter. Çünkü zaten pişiyor. Bakır cezvenin kahvesi daha bir güzel. Ağır ateşte pişen kahvenin tadı çok çok güzel oluyor tabi. Bazen üşeniyorum acil veya birçoklarda öyle elektrikte yapıyoruz. Elektrikli cezvede veya işte kahve makinelerinde. İşin aslı en güzel kahve. Tabi çeşidine göre bir değişir de bakır cezvede yapılan. Kahve orada kısık ateşte kaynaya dursun. Size şöyle bir özellik anlatmak istiyorum. Fincan yukarıdan aşağı genişlemesi daha iyi. Telve dibe çöker, köpük yukarı çeker. Bazı fincanlar aşağısı dar, ağız kısmı geniş. Aslında tam Türk kahvesi fincanı böyledir. Ağzı dar, altı geniş. Çünkü telve alta çökecek, kahve üste çıkacak. En güzel bence budur. Çünkü birçok videoda izliyorum. Videolarda da böyle bir kahve fincanı önerildiğini görüyorum. Evet, kahvemiz yavaş yavaş köpükleniyor. Etrafı kabarcıklanmaya başladı. Hafif şöyle bir karıştırıyoruz. Bundan başka karıştırmıyoruz. Fincanımızı ocağın kenarına hemen alalım ki yukarı çıkan köpüklerini fincanımıza koyalım. Kahvemiz köpürmeye başladı. Evet.
Tekrar. Afiyet olsun.
Beni ürkütür.
Arkadaşlar kahvenin tarihine gelince, pardon çikolata burada eridi bu arada.
Pek malumatsız oldum. Dilim varmasa da bazı hadiselerde aciz oldum.
Kahve Habeşistan'da 800 yıllarında ekmek yapımında kullanılıyordu.
Tedbirde geç kaldığımı düşünürsün. Haşa sultanım. Ben ya da sen bizi sefil Bizans tekfurlarıyla, korkak Acem hükümdarlarıyla mı karıştırırsın?
1525 26 yıllarında kahvehanelerde kullanılmaya başladı. 1554 yılında İstanbul Tahtakale'de de kahvehanelerde, kıraathanelerde Türk kahvesi olarak içimi başladı.
Vakit metindir. Ne gözümüz kör, ne kulağımız sağır, ne de aklımız bulanıktır. Göz odur ki dağın arkasını göre. Kulak odur ki olmadığın yeri işitir.
Günde bir fincan kahve sabah veya akşam İnsanda yağ yakmaya olsun, vücuda çok gerçekten yararlı.
Akıl odur ki başa geleceği bilir. Ama sen dersin ki için malumat gerek.
Kafeinin her vücudun ihtiyacı var. O yüzden bilmiyorum, ben seviyorum.
Malumat içinse uhuvvet, basiret, hikmet, feraset gerek.
Sabah akşam bir fincan kahve içiyorum. Dediğim gibi kahvenin ağzı dar. Gördüğünüz gibi bu aşağı tarafı geniş olacak ki telbe dibine çöksün. Yukarısı, aşağısı ince, yukarı doğru genişleyen şimdi bir şeyler var. Fincanlar modern, gerçekten çok güzel.
Mamuriyet doğruya giden birinci yoldur.
Ben de seviyorum, benim de var. Ama asıl kahve fincanı bu şekilde olacak.
Kadife kumaşa sardığımız demir yumruktur.
Herkese afiyet olsun.
Heybeti de daim.